Wellbeing Yoga'ya hoş geldin. Meltem Fakabasmaz ben. Panchakarma yapmak için Hindistan'a gittim. Dünya üzerinde şu an en gelişmiş detoks sistemi. Ve bu detoks sisteminin diğer detoks sistemlerinden şöyle bir farkı var. Sadece fiziksel, yani protein bedende değil, zihin bedenini, aynı zamanda duygusal bedeni, enerji bedenini etkiliyor. Ve orada arınma sağlıyor. Neden bu panchakarmaya gidiyoruz? Yani neden bunu yapmamız lazım? Bunu yap, yapmazsak kötü mü olur? İşte şimdi videoları izlerken bakalım o detoks sistemi neler yapıyor, neler oluyor, bizim karşımıza neler çıkartıyor. Zorlukları, kolaylıkları bir üzerinden geçelim. Panchakarma için gittiğim Ayursoma Resort sahibi Hindistan'ın en güçlü ailelerinden biri. Çok büyük bir grup ve Ayurveda üzerine birkaç tane daha oteli var. Hindistan'daki en kaliteli, en güvenli, en hijyenik yerlerden biri. Odaların içi on gün boyunca kaldığın yerler bu izlediğim videodaki gibi oranın saatiyle sanırım dört gibi falan odalarımıza yerleştik. E tabi dört gibi odaya yerleşince sabahleyin de ilk konsültasyon oluyor. Yani ilk defa doktorunla görüşüyorsun. on beş kişiydik. Toplam üç doktor var ama o kadar güzel dağılıyorduk ki, yani düzenleniyordu ki gerçekten hiçbir kaos yaşamadan herkesin saati belli. O saatte yani on ikide işte benim her gün görüşmem. Çünkü ilk gün bir uzun görüşüyorsun. Sonra bir sekiz gün boyunca ilk günden çok daha kısa süreli işte bir gün önceden yapılan çalışmanın, treatment'ın sende olan etkisinin ne olduğunu soruyor. Ona göre sana ya aynı treatment'a devam ediyor veya işte gece uyuyamadın, işte tuvalete çıkmakta zorlandın veya ağrı var kalçanda, sırtında. Tüm bunları yani ne kadar açık olursan doktora, ne kadar çok şeyini paylaşırsa en detaylı halinde gerçekten geri dönüş alıyorsun. Treatment'ımın yapıldığı oda. Şimdi bu odalar nerede? Üç katlı yerin en üst katı hastane kısmı. Hastane kısmı aslında masaj bölümü. Masaj yapan kadınlar inanılmaz güçlü, inanılmaz kaslı ama hiç çoğu çok az İngilizce biliyor ve onları bizimle ilgilenen doktorlar yönlendiriyor. Bayağı ahşap büyük bir yatak var. O yatağın üstünde masaj yapılıyor. Yani herkes böyle yastıklar üzerinde masajlar yapılmıyor. Bazı masajlar gerçekten yorucu oluyor çıktıktan sonra. Bedeninin ihtiyacına göre tabii doktorun sana yönlendirdiği şekliyle. O gördüğünüz tencerelerde yağların kaynadığı yer. Şimdi yağlar ne diyeceksiniz? İşte Ayurveda'nın en büyük özelliği bu yağlar. Bu yağlar sayesinde senin bedenindeki dokulara işleyip o dokularda birikmiş toksinleri atılmasını sağlıyor. Önce doktora gidiyorsun, sonra iki saat boyunca sana işlem yapılıyor. Bu dediğim gibi sadece bu arada masaj değil, masajın dışında işte yağ damlatılıyor, Shirodhara. Yani onun hayranıyım, bir numaralı hayranıyım. Tam üçüncü gözün olduğu yere damlatılan sıcak yağ. Sıcak süt de var. O sütlü varyasyonu. Müthiş. On bittikten sonraki zihindeki düşünceler, yani o kadar her şey elenmiş oluyor ki zihin çok başka bir boyuta geçiyor. Yani Öyle söyleyebilirim. Bulunduğumuz yerin içinde yoga stüdyosu da var. Geçen sene yağmurlar başladığı için o yoga stüdyosunda yapmıştık. Bu kapalı bir alan, çok büyük bir alan. Bu burada aynı zamanda prezentasyonlar yapıyor. Şöyle gelenlere işte Ayurveda'yı öğretiyorlar. Ayurvedik beden tipini. Çünkü sadece insanlar buraya evet iyileşme, sadece panchakarmaya gelmiyorlar. Panchakarma dışında hastalıkları, rahatsızlıkları olanlar buraya geliyor. Arınma katı <laughs> olarak işte yoga da buna dahil olacak şekilde düşünebilirsin. Bu güzel resortun çok da güzel bahçeleri vardı. Bu bahçelerde aslında bitkiler yetiştiriliyor. Bu bitkiler çoğu baharat. Küçük narlar gördüm. Yani meyveler de var. Yani her yer yeşillik, her yer bahçe, ağaçlar, yani doğanın içindesin. Doğanın içinde olmak da aslında arınmanın bence en güzel yöntemlerinden biri. dört veya beş gün geçtikten sonra Panchakarma'nın boşaltım günü oluyor. Bu boşaltım gününde bizde sabah altıda içeceğimiz bir içecek var. Şöyle bir sıvı. Bu sıvı içiyorsun aslında yağ, G diye verdikleri, bunu her işleme girdiğimizde, her masaja girdiğimizde beş gün boyunca yapıyorlar zaten. Bedeni de bu detoksa, yani bağırsakları tamamıyla boşaltma hazırlıyorlar. Hazırlarken de öyle bir şekilde yediğin, içtiğin, yapılan işlemler, masajlar, bedende o bir verdikleri takviyeler, bu arada hani takviyelerin hepsi kendileri orada hazırlıyorlar. Her şey o kadar gerçek, hiçbir yapay bir şey yok içinde. O boşaltım günü ne tansiyon düşüklüğü, ne halsizlik, ne yorgunluk, bunların çoğunu yaşamayan, çok ekstra bir durumun yoksa, çok ciddi bir toksik durumdan geçiyorsan ya da geçen sene benim gittiğimde annemin ölümünün dördüncü ayıydı. E tabii doğal olarak duygusal birikim vardı. O duygusal birikimden dolayı ben boşaltım gününü yarım kısmını çok yorgun, çok halsiz, çok bitkin geçirdim. Ama ertesi gün süperdi. Tabii bu halsizliği engellemek için bunu severek yiyorum. Buraya gelince de yaparım. Kiçedi dedikleri ve onun yanına da bir pirinç çorbası, suyu diyelim. İçinde pirinç olan su. Ama kiçedi yıkılıyor. Tarifini burada vereceğim size. Ve bunu da yaparsanız aslında bu kiçedi tarifiyle evde kendinde basit detoks yaparsın. Boşaltım gününün ertesi günü on beş saniye ellerimi en zor tutacağım yerde, her zaman laf ederim çünkü ay buraya koyamam, burada duramam, burası tam dengeli tutmuyor. İşte güçlenme dediğim şey burada geliyor. Ben hiçbir ağırlık çalışmadım. Ekstra core hiç yapmadım. Sadece oranın Shivananda dedikleri bir yoga akışı var. Onu yaptım. Ve bu yoga akışını herkes yapabiliyor. Kol güçlendirmesi falan hiçbiri yok. Ve boşaltım gününün ertesi günü on beş saniye handstand yaptım. İşte burada sistemin aslında nasıl yaradığını gösteriyor. Bedenimizi ağırlaştıran, zihnimizi de ağırlaştırıyor. Ruhumuzu da ağırlaştırıyor. Duygularımızı da ağırlaştırıyor. Her gün sabah, öğle, akşam Verilen yemeklerin hepsinde beden tipine göre. Bunları şu an çok özlüyorum. Yani şundan çok özlüyorum. Bir kere önüne hazırlanmış yemeklerin gelmesi tabii ayrı bir şey. Ama bu yemeklerin beden tipine göre olması, yani bu bana iyi mi kötü mü diye hiç sorgulamadan, ki ben vata beden tipi besleniyordum. Aynı zamanda pita, yani vata pita. O ne oluyor? Hava eter elementlerimin dengesizliği var. Aynı zamanda ateş ve suda da dengesizlik var. O da dönemsel olarak. Bunları da öğreneceksin. Anlatacağım. Instagram'ı takip edenlerden biriysen bunları görmüşsündür. Görmemişsen o zaman eskilere <laughs> doğru bak, bakıver diyeceğim. Uyandım, etraftaki o kuşların sesleri, yani o kuşların sesleri, ben bu kadar tatlı öten kuşlar duymadım. Komşuya tavuğu horoz gibi gözükür misali Hindistan <laughs> bana başka bir etki yarattı. Kolay değildi. Bazen çok kendimle kalmak durumunda oldum. Akşam yattığımda uyuyamadım çünkü yorulmuyorum. Yorulmadığım için uyumakta zorlanıyordum. Fakat geldiğimde deliksiz uyumaya başladım ki yaklaşık bir buçuk iki senedir uyku benim için püf, bayağı bir ciddi problemdi. O yüzden şükrediyorum aslında. Darısı sizin başınıza diyorum. Belki beraber gideriz bir gün. Bir kamp yaparım. Hep beraber gideriz. Belki de Türkiye'de olur. Türkiye'de aslında birkaç yer var. Onları paylaşacağım. Çünkü ben daha benim daha emin olmadığım yerler. Hani kendim görmedim, bilmiyorum. Panchakarma sonrası ne oluyor? Birkaç ilaç verdiler. Yani takviye verdiler. Bu takviyeleri bazıları almıyor. Ben almayı tercih ediyorum. Çünkü etkisinin uzun dönemli olmasını sağlıyor. En azından dört beş ay daha bu toksin atılmış halde kalabiliyorum. Çünkü daha geldiğimde İstanbul'un havasını solumaya başladığımda zaten toksinler girmeye başlıyor bedenime. Stresi bayağı düşürdü. Stresi bayağı bir azalttı. Dediğim gibi uyku kalitemin de artması tabii ki bana iyi geldi. Bugün ölçüm yaptırdım. Bedenimdeki kas, yağ oran, yani bu kütleler ne durumda diye. Metabolizmam biraz yavaş. O normal. Çünkü menopozdayım. Ama ona rağmen size de şey diyeceksiniz, nasıl bu kadar fitsin? Kas, yağ, protein mükemmel kütlem. Kilom çok fazla olmadığı için ona kızıyor. Batı diyor ki biraz kilolu ol. Tamam diyorum. <laughs> Çünkü Batı'ya göre ı-ı. Ama doktorun baktığı zaman, Çin tıbbı doktoru baktığımda bana söylediği en iyi sağlığına gelmişsin. Enerjinin en iyi olduğu yere gelmişsin. Bakalım zaman ne gösterecek. Başka videolarda buluşmak üzere diyelim. Hepinizi kocaman öptüm.